Ertuğrul Özkök'le Türk medyasında en çok uğraşan adam benimdir yani. Anlatacağım onu. Ondan sonra da aramızda başka bir hukuk arkadaşlık da doğdu. Deniz Gezmişler, Mahir Çayanlarla. Hatta Mahir Çayan falan bunu bir gün dövmeye falan kalkıyor Özkök. Yani o dönem daha böyle hippie tarzı bir şey. Ertuğrul Özkök otomobil kullanmayı bilmiyor ve ehliyeti. Kendi içinde dürüstçe hesaplaşmayı bilen bir insandır Özkök. Mesela koridorda yattıkları günü niye? Silah ateşlenebilir diye. Aydın Doğan alana Ertuğrul Özkök bedava falan diye bağırıyorlar. Anladın mı? Bu kadar.
Rasim abi hoş geldin.
Hoş bulduk İlyas Efe'ciğim.
Abi medya tarihini konuştuk ama medya tarihinde öne çıkan isimlerden birisi Ertuğrul Özkök. Çok talep geldi. Onu konuşalım mı? Sen onu çok iyi tanıyorsun.
Evet, iyi tanırım. Yani bir Ertuğrul Özkök medya tarihi videoları bizim çok tutuyor. Özel gençler merak ediyor. Ertuğrul Özkök'ü bir medya tarihi bağlamında yerleştirelim. Şimdi Ertuğrul Özkök'ün esas tabii medyada kral olduğu dönem 90 ile 2010 arası Hürriyet'in genel yayın yönetmeni olduğu dönem ve Hürriyet'in Hürriyet olduğu zaman, gazetelerin gazete olduğu zaman, şimdiki dünyada gazetelerin hiçbir önemi kalmadı. Özellikle Türkiye'de. Daha geriye gidelim. Ertuğrul Özkök'le Türk medyasında en çok uğraşan adam benimdir yani. Anlatacağım onu. Ondan sonra da aramızda başka bir hukuk arkadaşlık da doğdu. Şimdi 47 doğumlu Özkök benim hemşerim İzmirli. Fakat fakir bir ailenin çocuğu. Babası matbaa işçisi, Kırcaali göçmeni. 1947'de İzmir'de doğuyor. İlk Kahramanlar. Kahramanlar neresidir? Varoş semtidir. Ama Alsancak'ın, yani İzmir'in en sosyetik o zamanlar, en sosyetik semtinin de sınır komşusu. Hani Etiler, Hisarüstü falan gibi İstanbul'da diyelim falan. Kahramanların o mahalle, hatta Tenekeli mahalledir. O zaman bunu hatta Kahramanlar İlkokulu daha böyle tabii Varoş İlkokulu diye bir şekilde bir şey yapıp Gazi İlkokulu'na, yani Alsancak'taki daha böyle şeylerin gittiği ilkokula götürüyorlar. Sonra Namık Kemal Lisesi vardır orada. Giriyor oradan basın yayın. Devlet bursuyla Fransa'ya gidiyor Özkök. Hep fakirlik dönemleri. Fransa'da bir doktora yapıyor ama ben anlatıcı yakinen biliyorum. O arada kendi ailesine göre daha burjuva diyelim Tansu Özkök eşiyle evleniyor. Eşinin babası da Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili Hüdaverdi Bey yanılmıyorsam. Hatta nikah şeylerini bana göstermişti. Fotoğrafları bende olması lazım. İsmet Paşa nikah şahitleri. Milletvekili kızı şey ama hani böyle bir Ankara aristokrasi var ama para yok. Fransa'ya gidiyorlar. Fransa'ya da beraber gidiyorlar eşiyle. İnanılmaz bir sefalet. Otellerde çalışıyorlar, çocuk bakıyor Tansu Hanım. Bana kendisi yani Ertuğrul Özkök eşi. Hatta Özkök şunu der hep: benim doktoram iyi bir doktora değildir. Sebebi kendimi veremediğim için. Çünkü ayakta kalmak için paraya ihtiyacım var. Orada çalışıyorum, orada çalışıyorum ve Fransızca'da bir tek kelime bilmeden gidiyor. Onu ben şaşırdım mesela. Fransızca biliyor zannediyordum. Orada öğreniyor, doktorasını orada yapıyor. O yılların entelektüel dünyası hoşuna gidiyor falan filan. Mülkiye'de önce o 68 kuşağından Deniz Gezmişler, Mahir Çayanlarla, hatta Mahir Çayan falan bunu bir gün dövmeye falan kalkıyor Özkök'ü. Yani o dönem daha böyle hippie tarzı bir şey. Onlara Marksist, sosyalist, ayaklara çatapat atıyorlar falan filan. Böyle 68 kuşağının ama Solcu ama şeylerinden değil. Hani böyle Cengiz Çandar, Deniz Gezmiş, Hasan Cemal. Hasan Cemal biraz onlarla gençtir, yaşlıdır. O kuşaktan değil. Oral Çalışlar falan. Bu da böyle hippie tarzı falan. Hatta Tuğrul Eryılmaz dedi ki sen 68 değilsin. Sen o zaman şey değildin yani. Yani sosyalist harekette değildin falan.
Light 68'i.
Light 68 ama bu daha böyle şey. Çiçek çocukları seviyor işte. Zaten o yıllardaki Özkök'ün popüler kültür merakı Hürriyet döneminde çok etkili olacak. Şeyi seviyor, Woodstock bilmem ne, saçını uzatıyor falan filan. Fransa'dan dönüş, Fransa'da dediğim gibi tuvalet dahi temiz. Bunu kamuoyu biliyor mu bilmiyorum. Tuvalet dahi temiz. Dönüyor. Gülümsün doğuyor 72 senesi tek kızı. Sonradan Ercan Saatçi ile evlendi biliyorsun ve şu anda prodüktör, önemli prodüktör Gülümsün. 74'lerde 75'lerde dönüyor Hacettepe'ye. Tabii tam bir iç savaş Türkiye'sine. Diyor ki yine sefalet. Asla ve asla param yetmezdi. Mesela Ertuğrul Özkök otomobil kullanmayı bilmiyor ve ehliyeti yok. Neden? Diyor ki benim otomobil alacak param 40'lı yaşlarıma kadar yoktu ki diyor. Otomobil alacak <laughs> paraya erdiğimde üzerlerde şoförüm olmuştu Hürriyet Gazetesi'nde. Ben bir sonradan görmeyeyim diye yazısı da vardı, söylerdi. Kendi içinde dürüstçe hesaplaşmayı bilen bir insandır Özkök. Mesela onunla kuşaktaşı ikisi bir dönemin Messi ve Ronaldo'su Türk basınında Zafer Mutlu ve Özkök. Zafer Mutlu daha içe kapalı, kendini savunan şey insandır böyle. Öz eleştirisi de içinde olsa bile Zafer Mutlu'ya da özel bölüm yaparız. O da çünkü değişik bir karakterdir. Onu da çok iyi tanıdım, bizzat tanıdım. Üçümüz Zafer Mutlu, Özkök, ben çok da yemek yedik. Onun için bütün o aralarındaki saygı, gerilim, her türlü ilişkiyi de iyi bilirim, iyi gözlemlemişim. Sonra yine bir sefalet dediğim gibi asla o para yetmiyor. Hacettepe'deyken oraya gidiyor, oraya gidiyor, orada çalışıyor, orada yazıyor ve bir iç savaş dönemi. 80 öncesi mesela bunlar Hacettepe'den arkadaşları Bedrettin Cömert öldürüldü. Emre Kongar o zaman Hacettepe'de. Emre Kongar'ın evinde Emre Kongar, eşi Özkök, eşi koridorda yattıkları gün oluyor. Niye? Silah ateşlenebilir diye. Emre Kongar özellikle daha bir hedef. Emre Kongar o yıllarda Özkök'e göre daha popülerdi. Özkök de solcu bir öğretim. Ama o zaman kim vurdu? Bedrettin Cömert de böyle önde gelen Marksist bir yazar falan değildi. Arada kim vurdu? Üniversite hocalarından birini vuruyorlar. Öbürü öbürünü vuruyor falan. Manyak bir dönem. Ecevit'e yakınlaşıyor o dönem. Bülent Ecevit'le yakınlaşıyor falan. Sonra 12 Eylül darbesi. Hatta Özkök kendisinin tabiriyle 81 seçimleri olabilseydi Cumhuriyet Halk Partisi'nde milletvekili olacaktı. Ecevit'e o kadar yakın o dönem. Ve onu da bir kurtuluş görüyordu. Niye? Çünkü gerçekten maaşlar çok düşük. Karısı çalışmıyor, çocuğu var. Mümkün değil, geçinemiyor. Büyük bir sefalet yaşıyor o günkü maaşlarla. Hatta bak o yıllarda anlattığı bir öykü vardır. Benim yayınıma konuk oldu bir kere Lider Haber'e. Ona bakabilir, birkaç defa konuk oldu. Orada anlattı. Şimdi yani nereden nereye geleceğiz? Ondan sonra öbür yıllarına geleceğiz. Evlilik yıl dönümlerini kutlayacaklar Efe. 79 ya da 78 falan. Şimdi bir böyle viski Şeyde içmişler Fransa'da. Hoşlarına gitmiş ama viski çok pahalı, alamıyorlar. Şimdi marka vermeyeyim, bir tane <laughs> viski markası. O da aslında o viskilerin en ucuzudur. Onu Amerikan pazarından bir yerden buluyor. Özkök alıyor. İki de güzel viski bardağı alıyor. Diyor ki bak diyor karısına, bugün Fransa'daki gibi viski içeceğiz diyor. O kadar yani. Aldığı viski değil mi? Viskilerin en ucuzu. Vermiyorum ismini. Açıyor. Gelen sesle beraber içi çayla doldurmuş. Bir bakıyor, tam anlamıyor Tansu, karısı döküyor, bir içiyor çay. İkisi tüm gece hüngür hüngür ağlıyor. Bana bunu anlattı ve yani canlı yayında anlattırdım ben bunu. Çay geliyor. Ya bu durumda 81 seçimlerinde CHP milletvekili seçilmeyi tasarlıyor. Onun bir kurtuluş görüyor. Çünkü politika, politika bilmem ne. Milletvekili maaşları daha iyi. 12 Eylül darbesi oluyor. Ecevit siyasetten çekiliyor. Ve gerçekten Özkök bu kamuoyunda pek bilinmez ama kendi bu konularda çok şeydir, yazar, yazmıştır bunu. Psikiyatrik bir krize giriyor. Ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım ondan? Çünkü akademisyenler kalmak istemiyor. Onda bir gelecek göremiyor. Dediğim gibi genelde akademisyenler babaları, anneleri daha zengince ya da varlıklı insanlar o zaman. Gerçekten tek bir akademisyen maaşı. Hanımı çalışmıyor. Çocuk var, böyle bir ortam. Ondan sonra işte kendini toparlıyor. Arayış dergisi de yazıyor, ediyor. 85'lere kadar falan hep bu sefalet. İlk bir 85'te Erol Simavi duyuyor ama ismini duyuruyor. Mesela yazı dergide, o zaman entelektüel dünyada Özkök diye bir adam var. İşte iletişim teorileri, kitapları çıkıyor, iletişim kuramları bilmem ne falan. Erol Simavi çağırıyor 85'te. Hürriyet'in durumu ile ilgili bize bir dışarıdan rapor yaz diyor. Hoca olarak. 85'lere geldik. Geldim diyor. Bak daha geçenlerde anlattı bunu. Geldim diyor. Bana diyor uçak bileti verdiler. İndim. Bir baktım çok güzel otel. Bebek Oteli'nde buluştuk. Bu raporu yazar mısın demiş o günkü Hürriyet'i yönetenler. O gün diyor ben ne isteyeceğim diye kafamı düşünüyorum diyor. Bir maaşımı verseler yeterdi diyor. Kafamda diyor. <laughs> Ne istersin hoca demişler. Bana ne bileyim demiş yani siz bir şey söyleyin demiş bu. Tamam demişler yani sana layık değil ama şunu verelim. 10 maaşı değerinde para. Orada anlıyor ki İstanbul'da 85 Özal dönemi, 24 Ocak kararları, özel sektörde maaşlar uçmaya başlıyor. Devlet memuriyetinin maaşı düşük kalıyor. Diyor ki İstanbul'da maaş uçmuş. O gün yediğimiz yemek diyor zaten benim maaşım kadardı. Yani işte Bebek Oteli'nde yemek yiyorlar. Ya da o dönem meşhur restoranı hatırlayamadım. 10 kat ya diyor. Biz bunu diyor, ben bunu diyor Özkök onlara. Ben bir maaşım yeter bana diyor. Siz bana 10 maaş verdiniz diyor. Onlar diyor ben yemin ediyorum bir maaşım verseniz evet diyecektim diyor. Biz de diyor bunun iki katını da vermeye hazırdık, seni bir deneyelim dedik. <laughs> Yani 20 maaşı kadar parayı da verecekler bir raporda. Raporu yazıyor ve çok özenli. Erol Simavi çok beğeniyor. Erol Simavi'ye gidiyor, geliyor. 86'da gazetecilik. 86'dır. 39 yaşına kadar gazetecilik yoktur Özkök'ün hayatında. Hocalıktır. Doçentliğini de alıyor. İstifasını sunuyor üniversiteye ve diyor ve hani böyle ikisini idare edeyim de demiyor. Çünkü şey olması lazım. Tamamen diyor ben bu sektöre gireceğim ve bunu yapacağım falan. Hatta başta Ankara'da kalıyor Tansu ve Gülümsün eşi ve kızı. Giriyor 86'da ilk Hürriyet'te başlıyor. Bu yara Moskova temsilciliği yaptı. Stalin Baroku diye. Bence çok güzel bir kitabıdır o. Özkök'ün esas başarılı olduğu alanlar böyle alanlardır bana göre. Politik alan değildir. Özkök siyasette başarılı bir adam değil. Siyasi analizlerinde başarılı bir adam değil. Ama genel yayın yönetmeni olunca siyasetin göbeğine düşüyorsun. Özkök öncelikle hakikaten bir sosyolog ve popüler kültür sosyoloğu. Gerçekten o konuların göbe edebiyat adamı tarafı da olan, edebi lezzeti olan bir şey olan bir insan. Geliyor 86-80 Hürriyet'teki kavgalar. Çetin Emeç bunu istemiyor. Bilmem ne. Nereden geldi bu? Tabii orada entrikalar <laughs> görüyor. Şeyler falan filan. Erol Simavi buna yılmayacaksın diyor. Onun için Erol Simavi'ye mesela çok sempatisi yüksektir Özkök'ün. Ben Erol Simavi'ye hep eleştirel baktığım için de böyle aramızda tartışmalar olur. Sonra Hürriyet artık ama dekadansa girmiş. Yani Hürriyet bir devlet kurumu gibi olmuş. Hantal, kaç kişi çalıştı bilinmiyor. Ucu bucağı yok falan. Erol Simavi ondan herkese rapor yazdırıyor. Tek Özkök'e değil. Ya biz bu Hürriyet'in durumunu nasıl düzelteceğiz? Kit gibi olmuş. Kamu iktisat teşekkülü gibi olmuş. Sonra öyle böyle Çetin Emeç biliyorsun öldürülüyor. Çetin Emeç'in öldürülmesinden sonra Özkök oraya gidiyor. Özkök'le Aydın Doğan ikilisi hep anılır. Ertuğrul Özkök'le Aydın Doğan'ın da kaderinde şöyle bir değişik bir durum da vardı İlyas. Abdi İpekçi'nin öldürülmesinden sonra Aydın Doğan Milliyet Gazetesi satın almıştır. Çetin Emeç'in öldürülmesinden sonra da Hürriyet'in başına Özkök geçmiştir. Tabii yani şey olarak yani bir tarihi kader, yoksa tabii sakın bunların arasında illiyet bağı falan kurmayın. 90'da Özkök geliyor Hürriyet'in başına. Başta da gayet şey, o arada tabii Özkök'ün ideolojik değişimi. Özal onu çok etkiliyor. Tam bir Özalcı oluyor. Sol ideolojiyi bir kenara bırakıyor. Diyor ki ben bir Özalcıyım. Ben bir liberalim. Sonra da liberaller Özkök'ten nefret etti. Liberallerle çok kavga etti ama başta çıkışı o. Hatta o dönem basında Uğur Mumcu gibi isimler Ertuğrul Özkök'e ne lakap takıyor biliyor musun? Özköşk diyorlar. Yani Özal'a çok yakın olduğu için özellikle Cumhurbaşkanı döneminde. Özköşk diyorlar. Zaten Özkök'ün önemli hale gelmesi de Özal'ın Cumhurbaşkanı dönemidir. Mesela başbakanken Güner Cıvaoğlu da Özkök'e çok yakındı. 89'da kaybetti. Güner Cıvaoğlu sattı. Güner Cıvaoğlu öyle bir, yani rahmetli öyle bir insan. <laughs> Orijinal bir insandır Güner Cıvaoğlu. Belki onunla ilgili bir bonus hikayesi burada anlatabilirim. 89'dan sonra satmıştır. Barlas hep bağlı kalmıştır. Mehmet Barlas. Ahmet o da öldü gitti. Özkök oraya gidiyor. Hatta mesela sonradan çok kavga ettiler ama Mehmet Barlas başı çok destekliyor Özkök'ün Hürriyet'e gelişini falan. 94'e kadar şey dönemi, Simavi dönemi. Özkök o zaman kötü adam değil. Şimdi sonradan kötü adam tırnak içinde olacak. Dindarlar için, Kürtler için falan ona geleceğiz. Çünkü o dönemin koşulları bilmem ne. Aydın Doğan gazeteyi alıyor. Hatta Özkök diyor yani Aydın Doğan geldi. Biraz refaha kavuşuyor ama hala çok değil. Cihangir'de bir evde oturuyor. Kiralık bir arabası var ama mütevazi koşullarda. Aydın Doğan günce eyvah diyor, Erol Bey sattı. Bu yeni patron benimle çalışmak istemez. Galiba diyor Tansu biz üniversiteye geri dönüyoruz ve bu güzel hayatımız gidecek. Halbuki o hayatın 50 katına falan ulaştı sonradan. İşte 94-95. Aydın Doğan da Özkök'ü Benimsiyor. Tabi o zaman entrikalar, onlar, bunlar bir sürü konular. Yavaş yavaş Özkök'ün politik bir aktör olduğu 95, 96, 97'lere geldi. Ya bu arada Erol Simavi döneminde Dinç Bilgin ve Zafer Mutlu grubu tamamen Tansu Çiller'in medya organları. Yani Tansu Çiller'e tek laf edilmeyen bir Doğru Yol Partisi Tansu Çiller'in medyası oluyor. Tabii ona yönelik de iktisadi ilişkiler, krediler, mrediler, hanlar, hamamlar, kervansaraylar. Hem Erol Simavi sonra hem de Aydın Doğan Mesut Yılmaz'a daha yakın. Hatta o meşhur 94 seçimlerinde Zülfü Livaneli doğrudan Sabah grubunun adayıdır. Doğrudan, doğrudan Zafer Mutlu, özellikle Zafer Mutlu, Dinç Bilgin değil o kadar, dikte etmiştir SHP'ye Zülfü Livaneli adaylığı. Biz destekleyeceğiz. Yani Doğru Yol Tansucu ama o 94'te şeyin koalisyonun diğer ortağı SHP'nin adayını destekleyecek. Hakikaten ölümüne Zülfü. Bunlar ölümüne Zülfü deyince Ertuğrul Özkök ve Erol Simavi İlhan Kesici destekliyor. Hürriyet İlhan Kesici, Sabah Zülfü her gün, her gün iki medya grubu İstanbul Büyükşehir Belediyesi kim ele geçirecek diye kavga ediyor. Her gün. Hatta Zülfü Livaneli hala Özkök'ten içten içe nefret eder. Sebep orada bence biraz Zülfü Livaneli haklı. Bir gün bir açıyorlar Hürriyet'te Zülfü Livaneli'nin 12 Mart döneminden kalma <laughs> kelepçeli fotoğrafı. İşte bu adam İstanbul'u yönetecek falan. Onlar da şeye çakıyor. Öyle böyle bir ortam. Tabii Hürriyet Gazetesi İlhan Kesici militanlığı, Sabah Gazetesi Zülfü Livaneli militanlığı yaparken Recep Tayyip Erdoğan aradan sıyrılarak İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı oluyor. Yani Hürriyet Sabah kavgasının Tayyip Erdoğan'ın büyük yararı oluştu o zaman. Çünkü o kadar partizanlaşıyorlar ki.
İstemeden tabii.
İstemeden, istemeden, istemeden. Ona bakarsan Uğur Dündar seneler önce Beyaz TV yayınıma bağlandı. Benim dedi hayatımda en faydalı olduğum, korkuyordu o zaman 28 Şubat falan. En faydalı olduğum dedi politikacı Recep Tayyip Erdoğan olmuştu. Ümit Zileli de yanımda. Allah Allah dedim, niye? Ben İSKİ skandalının o kadar üzerine gittim ki, <laughs> SHP'nin o kadar üzerine gittim ki Tayyip Bey <laughs> Ümit Zileli şok oldu. Dedim korku nelere kadir diye o zaman espri yapmıştık. Yani o dönemki kapışma Tayyip Bey çok zekice aradan sıyırdı. Kim? Recep Tayyip Erdoğan destekleyen medya grubu yok. Herkes bir milli gazete var işte o kadar. O zaman Kanal 7 yok. Yeni Şafak yok. 94 seçimden önce sonradan kuruldu hepsi. Milli gazete var. Akit de vardı herhalde ama hep küçük aktör bunlar. Sonrasında 95 seçimleri sonrası bu kapışan, yani biri Tansucu biri Mesutçu olarak kapışan Sabah ve Hürriyet grubu Refah Partisi'ne karşı askerle de beraber bir bütün olmaya başlıyor. Hatta kartel lafları o zaman çıkıyor. Kartel gel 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 kartele gel diye şarkı var. En çok da Nazlı Ilıcak bunlarla kavga ediyor. Oğlu Akşam gazetesinin sahibi Mehmet Ali. Bunlar dağıttırmıyorlar, mağıttırmıyorlar, böyle olaylar oluyor. Böyle giderken Refah Yol'la beraber Sabah gazetesi de Tansu'ya hedef oluyor ve Sabah'la Hürriyet arası başka bir rekabet başlıyor işte. Refah Yol'a karşı bir hareketlenme. Askerle yakınlaşma o zaman başlıyor. Aslında ne Zafer Mutlu ne Özkök. Generallerle iyi olacak adam insanların tipleri değil.
Bunlar generallerin dünya görüşüne uzak adamlar. Generallerin tarzına da uzak adamlar. Korkuyor olabilir, korkarlar. Çünkü generaller güçlü. Dinç Bilgin dediğin adam epey bir aslında Demokrat Partili, ailesi şeyden çekmiş, paşaları falan sevmeyen bir adam. Orada aslında o müesses nizama en uygun karakter Aydın Doğan. Asker, generaller, Atatürkçü generaller falan filan. Yani öyle baktığında Kemalistlerin, Zafer Mutlu da, Özkök de Kemalistlerin seveceği bir insan tipi değil. Zaten Zafer Mutlu anti-Kemalist bir insandır. Dersimli, Alevi, Kürt bir insan yani. Şimdi numara yapar ama Kemalist, anti-Kemalisttir. Ve birçok anti-Kemalist yazarı da Zafer Mutlu başlatmıştır. Allah var ama sonradan tabii çıkarlar geriye askerle de işbirliği yapmış mıdır? Yapmıştır. O çünkü artık o şeyden çıkıyor iş. Para, pul, ihale, korkular falana dönüyor. İdeolojiden çıkıyor. Ama karakter olarak dersen Ertuğrul Özkök'le Dinç Bilgin daha yakın karakterdir. Zafer Mutlu ile Aydın Doğan yakın karakter. Zafer Mutlu ile Aydın Doğan operasyonu sever. Şu bakanı indirdik, şu bakanı kaldırdık, şu belediye başkanını şuraya getirdik, şunu milletvekili yaptık, şu bayılırlar. Onu indirdim, bunu kaldırdım, bakanı düşürdüm, şu bakanı yaptım. Özkök'le Dinç Bilgin de basında bir yenilik yapalım, şunu yapalım, şunu patlatalım. Böyle siyasete çok meraklı insan tipi değil. Bazen de hayat onları sürüklüyor. Geldik 28 Şubat'a geldik mi? Geldik. 28 Şubat'ta tabii kati surette 28 Şubat'ı destekleyen ve hatta desteklemekte yarışan iki grup haline dönüşüyor. Tabii onlar şöyle söylüyorlar. Özkök özellikle, Aydın Doğan da bizim kavgamız Erbakan Hoca'yla değil. Bizim kavgamız Tansu Çiller'leydi. Tansu Çiller'le Aydın Doğan hakikaten büyük kavgalar oldu. Biz Tansu Çiller'i indirmek istedik. Erbakan Hoca'yla derdimiz yoktu. Bir öyle mi? Tartışılır. Onu ben izleyicilere bırakıyorum. Orada her iki grubun da devletleşmesi yaşanıyor. Hatta Mesut Yılmaz tabii şeyi unutmuyor. Dinç Bilgin ve Zafer Mutlu'nun zamanında onları yaptıklarını unutmuyor. Öbür tarafı da tabii o Dinç Bilginler de Zafer Mutlu da krediyi alıyorlar. Bunu Özkök'te, Aydın Doğan da yani ifade ederler her yerde. Alıyorlar krediyi, krediyi paylaşıyorlar, ödenmiyor. <laughs> Yani o günkü devletin gücüyle kredi geliyor Devlet Bankası'ndan, krediler dağıtılıyor, ödenmiyor, devam ediyor falan filan. Yani en azından şeyin Hürriyet grubunun bakış açısıyla, Dinç Bilgin'e ve Zafer Mutlu'ya bakış açısıyla. Ve ondan sonra o süreç sonunda biliyorsun Dinç Bilgin hapse girdi, sabah battı, Zafer Mutlu zor kurtuldu ve şeye kapağı attı. Aydın Doğan'ın yanına kapağı attı yani falan filan. O arada tabii çok tartışmalı manşetler. İşte muhtar bile olamazlar. Ve Ahmet Kaya olayı tabii. Gerçekten. Yani ne oluyor? Türk Silahlı Kuvvetleri 28 Şubat askeri darbesi yapıp siyasette ana aktör olunca tüm medya biraz o hizaya giriyor. Bazen farkında olmadan da olursun. Hatta ben bir gün ikisiyle de yemek yerken dedim ki ben tanıdım bunları zaman içinde. Dedim ki bak Özkök sen dedim üniversitelere başörtüsü yazsandan yana olacak bir adam değilsin. Hiçbir zaman da olmadım diyor. Ben diyor o dönem bile yazılarımı gösteriyorum. Zafer Mutlu değil. Zafer Mutlu Bilgi Üniversitesi'ni kurmuş. Orada üniversite başörtüsü serbest bırakmış bir adam.
411 el kaosu kalktı manşetleri var mesela.
O zamanlar zaman daha var ona.
Evet. Hı.
Dinç Bilgin'le Aydın Doğan da öyle. Siz niye böyle yaptınız? Askerin o günkü gücü, derin devletin gücü ve TSK'nın gücüyle bunlar bir yola girip maalesef buna İnternete çıkmışım. Bal gibi girdiler ona, o yola. Ve o onların ne oldu? İşte bugünlere kadar geldi. O bir Tayyip Erdoğan döneminin temel söylemi oldu. İşte bunlar böyle falan. Ben de çok uğraştım. 28 Şubat medyası bunlar böyle falan. Özellikle Ahmet Kaya olayları da tabii çok feci, çok yanlış.
Peki sence bugün mesela süreç onların istediği gibi gitmedi. Bugün o öz eleştiriyi veriyorlar. Peki sence onların istediği gibi
Vermeyenler de var. Fatih Altaylı hiç vermedi. Bak şimdi ben orada şöyle düşünüyorum. 28 Şubat'ta 5 gazeteci tutuklanacaktı. Net. Sonra Fethullahçılar vazgeçti. %100 diyorum sana. 5 gazete. Aydın Bey de bunu biliyor. Aydın Bey de öğrenmiş. Biz konuşmayı yaptık. Aydın Doğan yoktu. Yani Aydın Doğan, herkes önce kendini düşünüyor. Aydın Doğan önce kendi bana bir şey olacak mı diyor. O şey olmuştu. 5 gazeteci. Ertuğrul Özkök, Zafer Mutlu, Fatih Altaylı, Fatih Çekirge, Uğur Dündar. Ve 5 gazeteci. Fatih Altaylı da vardı. Uğur Dündar da var. Televizyon ayağı, Çekirge vardı. Sedat Ergin yoktu herhalde. Sedat Ergin Hürriyet'in Ankara temsilcisi ama Sedat Ergin yani her dönemde bir biliyorsun daha düne kadar da Tayyip Erdoğan medyasındaydı. Şimdi Oksijen'e, Zafer Mutlu'ya geçti ki Sedat Ergin Zafer Mutlu'dan nefret eder. Zafer Mutlu Sedat Ergin'den nefret eder. Ya o Sedat Ergin böyle <laughs> yani tatlı, hiçbir zaman çok da ön plana çıkmadığı için böyledir. Tutuklama netti. Hatta Köksal Bayraktar çağırdı. Özkök dedi ki ben bavulumu hazırladım falan filan. O dönem hatırlıyorum. Zafer daha bir şeydi. Yani tutuklayamazlar bilmem ne falan filan moddaydı. Hatta o Aydın Doğan da şeye kızdı. Ne bavul mu hazırlayacağız biz falan. Yani dediğini bana aktardı o tabii. Gerçeğini tam bilemem de. Şöyle oldu. Fethullahçılar 28 Şubat soruşturması olacağı zaman Tayyip Erdoğan'la kavgaya başladılar. İlyas. Tayyip Erdoğan'la kavga başlayınca 28 Şubat soruşturması medya ayağı olayı bitti. Ya iyi ki de bitti ya. İnsanların tangır tungur tutuklanması da doğru değildi. Bak öyle söyleyeyim sana. Ki ben o zaman üzerine çok gittim. Ama benim amacım böyle tutuklatmak falan değildi. Amacım o medya düzeni bitsin. Ha bitti de iyi mi oldu o ayrı bir konu ama yani ben buna en çok ben uğraşmışımdır. Yani Aydın Doğan hala yani ben bu gazeteleri sattıysam bunun en önemli sebeplerinden biri sensin. Çünkü o psikolojik baskı. Bir de tek ben değilim. Yani bazı arkadaşları da yöneten bendim. Onlar da o grupların bütün kimyasını, psikolojisini bozuyordu. Vazgeçti Fethullahçılar. Çünkü hedef değiştirdiler. Tayyip Erdoğan o eski 28 Şubat medyasını müttefik gibi görmeye başladılar ve vazgeçtiler. Fatih Altaylı da vardı. Fatih Altaylı şu an başka bir sebepten içeride ama hiç öz eleştiri yapmadı. Şimdi sen şunu dersen ya Özkök yenildi ondan öz eleştiri yapmak zorunda kaldı. Zafer Mutlu hiç yapmadı. Zafer Mutlu birebir konuştuğunda yapıyor. Mesela şey diyor sürekli, bizim en büyük hatamız diyor ANAP'taki dindar kanadı diyor. Ben de Ertuğrul'da göçerttik diyor. Sabah gazetesinde Mehmet Keçeciler bilmem. Hakikaten ANAP'taki dindar muhafazakar kadrolara Keçeciler, Vehbi Dinçerler düşman oldu bunlar. Tamam mı? Ve orada ANAP'ta sadece seküler kanat egemen oldu. Hatta Rüstem Batum'un söylesine rahmetli Turgut Özal'ın bile var o YouTube'da bizim diyor ANAP'ın diyor muhafazakar dindar kanadı artık maalesef gitti diyor. Bunu bazı yazarlarımız da diyor söyleye söyleye yaptırdılar diyor. Mesut Yılmaz da tenkit ediyor. O Refah Partisi'nin önünü açtı diye düşünüyor. Ama İlyas Efe kamuoyu önünde öz eleştiri yapan bir Özkök var yani. Onu da görmek lazım. Ama bu yetmeyebilir. Fakat ben eskiden şuna kızardım. Ya kardeşim Özkök öz eleştiri yapıyor. Fatih Altaylı ağzını açmıyor. İyi ki yaptım yine yaparım dedi ya adam meclis komisyonunda. Biliyorsun başörtülü Genç öğrencilere kevaşe dedi. Kevaşeler dedi. O gün yine yaparım dedi. Bilmem onlar dedi. Bilmem bölücü pankart kaldırdı falan gibi yalanlara sığınarak söyledi. Değil mi? Ya Fatih Çekirge onunla Fatih Çekirge dedi ki o 28 Şubat komisyonunda mecliste. Ben dedi ilerlemek isteyen bir gazeteciydim dedi. Kariyer hedefim vardı dedi. Ondan askerleri yanaştım dedi ki Fatih Çekirge bugün iktidar medyası mensup biliyorsun. Evet, senin bir sorun var. Sen soruna geç istersen. Ben monolog yapmayayım.
Rasim abi az önce ben sana hatırlatmıştım. Bu mesela 411 el kaosa kalktı manşetleri var. Bunun gibi birçok tartışılan manşetler var. İşte Tayyip Erdoğan için muhtar bile olamaz. Hala konuşuluyor.
<laughs> Şöyle, muhtar bile olamaz 28 Şubat atmosferi, 28 Şubat'ı konuştuk.
Bunları nasıl yorumluyorsun? Evet.
Tayyip Erdoğan dönemine gelelim. Tayyip Erdoğan geldi, başbakan oldu 2003. Başta Aydın Doğan medyasıyla Ertuğrul Özkök'le ittifak var. Hatta o zaman hepsi aynı grupta zaten. Tek Aydın Doğan kalmış. Dinç Bilgin tarihe gömülmüş. Erol Aksoy tarihe gömülmüş. Fatih Altaylı Hürriyet'te. Zafer Mutlu da artık Aydın Doğan'ın adamı. Vatanın başında. Hepsi Aydın Doğan'ın adamı olmuş. Ve o dönem hepsi de Tayyip Erdoğan'a destek oluyor. Niye? Cem Uzan. Çünkü Cem Uzan'ın bitmesini istiyorlar. Cem Uzan Tayyip Erdoğan'a da meydan okumuş, her türlü bir de o bütün dolandırıcılıklar ortaya çıkmış. İlk başta hatırla araları iyi. Hatta o meşhur Cumhuriyet mitinglerinde Aydın Doğan alana Ertuğrul Özkök bedava falan diye bağırıyorlar. Anladın mı? O kadar nefret var. Hatta o mitingler bence Hürriyet'in kimyayı bozmuştur. Emin Çölaşan'ı attılar. Sonra daha da sertleştiler falan filan. O arada Aydın Doğan da kavgacı bir kişiliği vardır. Yani Aydın Doğan böyle kavga sever. Biraz da o yüzden yani belki idare edebilir miydi bilmiyoruz. Tasfiye olmayabilir miydi? O 27 Nisan kapatma davası. Ha bir de Hilton olayı var tabii. Hilton olayı da Tayyip Bey bozuyor. Aydın Doğan'ın bir Hilton planı var. <laughs> Kavga başlıyor. Genelde yalnız onu söyleyeyim bana Aydın Bey de söylemiştir. Özkök kavgadan yana değil. Özkök kavgacı bir karakter. Özkök kavga etmeyelim düşün. Mesela Kara Mehmet'le kavgaya karşı. Bir Uzan'la kavgada haklıyız diyor. Etmeyelim diyor. Niye ediyoruz diyor falan. Aydın Doğan biyografisi de Özkök yazdı. Hala yayınlanmadı. Sonra bu şey olunca, bu gerilimler olunca tam da o sırada 411'lerle başörtüsü yasağı. Ve meşhur 411'ler kaosa kalktı manşeti. Tabii <clears throat> Özkök'ün aslında finali gibi oldu. O olaydan sonra o bir slogan haline geldi. Bir de şey vardı benim onun üzerine çok gittiğim. Gerekirse silah kullanılacak. Ben onu böyle dev gibi pankart yapıyordum. Getirip koyuyordum. <laughs> Özkök hesap ver diye. Tamam mı? Bak Özkök o kadar uğraştım ki ben. Biraz komik şeylerle tamamlayalım videoyu. Şimdi abi Ertuğrul'a her gün vuruyoruz. Her gün onu yaptın, bunu yaptın, bilmem ne falan filan. Tam devrildi. 2009 sonunda. 2010 başında. Devrilince herkes Özkök biliyorsun Türkiye düşene vurmak sevaptır diye algı vardır. Herkes vuruyor. O biraz da böyle benim de zaferim gibi gözüküyor tabii o zaman. Yeni tarafta her gün vuran adam Özkökler devrilmiş. Hiç unutmuyorum. O günlerde ismini vermeyeceğim bir sinema eleştirmeni arkadaşımız İslami kesimden. Ya abi dedi ya Özkök'e ben de vurmak istiyorum dedi. Ben de bir şeyler demek istiyorum. Şu an birazdan canlı yayına çıkacağım dedi. Biz de bir yerde yemek yiyoruz. Dedim Dedi, sen ne diyebilirsin ki? Abi bir şey söyle bana, ben de bir şey demek istiyorum dedi. Ben de bu heriften nefret ettim ömrüm boyu dedi. Sen de git dedim, sinema eleştirmensin. Türk sinemasını Ertuğrul Özkök mahvetmiştir dedim. Bunun yüzünden bu haldeyim. Tamam mı? Adam gitti söyledi. Kanalda veriyorum TV Net. Adam gitti söyledi. İşte ben yuvarlanıyorum. Türk sinemasını mahvetti. <laughs> 2 gün sonra aldım, o zaman gazetede alınırdı. Hürriyeti elime aldım. Çay içiyordum. Özkök izlemiş. Ben Türk sinemasını ben mahvettim. Türk sineması. Abi o yani bir adam düşünce <laughs> adamla ilgili ilgisiz. Sonra aradım ben Özkök'ü, yıllar geçti yani. Kusura bakma. Bu olay bir sebep benim. Türk sineması. <laughs> Şimdi ne alakası var Türk sineması? Ama ne olur düşün de devrilince adam Türk sineması. Öyledir biraz böyle şeyler. Yani işin tabii esprisi. Sonra zaten biliyorsun 2010'da gitti. Ama şimdi tabii tenkit edilir. Bu manşetler doğru. Yani Gülten Kaya hala kızgındır Özkök'e. Ki Özkök'ten 5 kat Fatih Altaylı'ya kızgın. Çünkü Fatih Altaylı çok da pis yazılar yazdı. Ahmet Kaya rahmetli aleyhine haksız. Fakat sana şunu da sorayım. Medya tarihi konuşuyoruz değil mi? Ertuğrul Özkök'ten sonraki Hürriyet Genel Yayın Yönetmenlerini say bakayım. Sen de en son haberin genel yayın yönetmenisin.
Enis Berberoğlu.
Sonra
Ondan sonra arada kim vardı ya? Biri daha vardı. Ahmet Hakan'dan önce.
Ahmet şey dönemi artık iktidar dönemi. Hiçbiri hatırlamıyor. Enis Berberoğlu var, Vahap Munyar var, Sedat Ergin var.
Vahap Munyar var. Evet. Sedat Ergin var.
Değil mi? Falan hep böyle aralar var. Hala Hürriyeti gazetesinin son genel yayın yönetmeni Ertuğrul Özkök olarak görülüyor. Çünkü güçlü dönemi. İşte gazetelerin artık bir önemi yok yani. Anladın mı?
Kağıt medya öldü diyebiliriz artık.
Buna Ahmet de kabul eder yani. Şimdi Ahmet de bir Ertuğrul Özkök projesidir. Köşe yazarı olarak. Tabii Kanal 7 dönem vardır ama seküler Ahmet Hakan diyelim. Erdoğan muhalifi Ahmet Hakan. Sonradan ben onu geri iade ettirdim biliyorsun. Erdoğan'ı benim işimdir Ahmet Hakan. Fatih Altaylı bir Özkök projesidir. Bak Fatih Altaylı bir Ertuğrul Özkök projesidir. Ayşe Arman bir Ertuğrul Özkök projesidir. Birçok köşe yazarı Gogol'un Rus yazarları der ki biz hepimiz Gogol'un paltosundan çıktık. Ertuğrul Özkök'ün paltosundan çıkmıştır. Bu bir gerçektir. Böyle bir şahsiyet, tartışmalı bir şahsiyet tabii. Ama bir yandan da yani tabii izleyicilere bırakıyoruz şeyini. Geçmişte çok eleştirildiği için ve yani o eleştirilere de karşı ya Osman Gökçek karşısına çıktı. Yani Özkök'ün bayağı dayak yemeye çıktı. 5-6 program var, arşivde var ya. Ülke TV'ye çıktı biliyorsun. Yani işin bu boyutunu da görmek gerekir. Yani aslında dediğim gibi Özkök'ün başarısız olduğu alan siyasettir. Yaşam tarzı gazeteciliği, sitcom gazeteciliği, popüler kültür gazeteciliği, renkli renkli isimleri yapmasıyla değişik bir ikonoklast bir medya şahsiyeti olarak Türk medya tarihine geçmiştir diyebiliriz.
Peki devamı gelsin isteyenler.
Devamı gelsin isteyenler yorum yapsın. Medya tarihi bölümleri böyle yapmaya devam edeceğiz. Bir Aydın Doğan bölümü yapacağız. Dediğim gibi Dinç Bilgin, Zafer Mutlu ya da Zafer Mutlu'yu özel bir bölüm de yapabiliriz Zafer Mutlu. Bugünkü Oksijen Gazetesi'ne kadar gelen bir özel Zafer Mutlu bölümü yapılabilir. Birçok ne isterseniz yapalım. Abone olun, yorum yapın. Buradayız.